Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben sonprooyunda'dan Muhammed. Bugün sizlerle birlikte playpazar nokta com'u tanıtacağım. playpazar nokta com ne diye sorarsanız e, pahalı oyunları ucuza almanızı yarayan bir sitedir. Siteyi şimdi tanıtmak gerekirse oyun kazan diye seçeneğimiz var. Oyun kazan seçeneğine tıklıyorum hemen. Tıkladım. Şimdi PlayPazar e, Facebook adresine yönlendirdi bizi. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere burada e, elli bir dakika önce mesaj atmışlar. Yeni oyunlar ekleyeceklermiş. Ve buradan bedava premium hesabı bile kazanabilirsiniz. Ee, bakın dün de bir alana bir bedava varmış. Bedava premium hesap nasıl kazanacağım diye soruyorsanız buradan zaten gördüğünüz gibi kod veriyorlar. O kodları kullanabiliyorsunuz böyle. Facebook sayfalarını takip edin. Şimdi ucuza premium asıl konumuza gelelim. Ucuza premium nasıl alınır? Gördüğünüz gibi Minecraft demir hesap var burada. Özellikleri şunlarmış. İncele diyelim isterseniz. İşte burada hey Minecraft oynamaya e, Minecraft oynamaya ne dersin vesaire soruyor. Şimdi özelliği ne? Sadece oyun girişi yapabilir ve kostümü değişmez. Sadece oyuna giriş yapabilirsiniz arkadaşlar bununla beş T L'ye. on T L'ye bence bunu alabilirsiniz. Bu çok iyi bence. Çünkü bazı sitelerde bir on beş lira. İlla diyeceksiniz ben e-posta mı değiştirmek istiyorum, e-postamı ve şifremi. Pardon, e-postamı değişmek istiyorsanız kırk liralık parayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Benim tavsiye ettiğim size bu. Çünkü e-postayı değişemeyeceğini değişemiyorsunuz ama bütün her şeyini değişebiliyorsunuz. Parola, skin, e, kullanıcı adı gibi her şeyi değiştirebiliyorsunuz e-mail dışında. G T A beş elli lira. E, iki, yaklaşık yüz yüz yirmi beş lira olan G T A beş elli liraya buradan alabilirsiniz. İşte FIFA falan, Random Key, sonra beş adet Random V I P Key vesaire buradan alabilirsiniz. P D iki yirmi, yirmi lira bence çok iyi. yüz liralık oyun yirmi lira. Size kalmış. İsterseniz alabilirsiniz. Bakın bedava random key diyor. Arkadaşlar şimdi asıl e, dediğim gibi anlattık. E, size bir şey anlatmak istiyorum şimdi. E, nasıl güvenirim diye sorursanız bir kere şuradan e, online şeyleri var. Online konuşma. Destek yedi yirmi dört destekleri var. Şu an çevrim dışı ama bilmiyorum. Ama mesaj attığınızda cevap veriyorlar. Gördüğünüz gibi e, Gmail'larında bu info playpazar nokta com, işte Twitter hesapları, Facebook hesabı var. Şimdi neden ucuz diye soranlar tabii ki oluyor. Bir bakalım neden ucuz? Hemen ben de bir bakayım. Sitemizdeki fiyatları gören kişilerin aklında ne, genelde neden ucuz sorusu oluşuyor. Fiyatlarımızın diğeri firmaların oranla ucuz olmasının sebebi toptan alış yaptığımız için bize sağlanan indirimler. Yani böyle şöyle anlatıyorum. Mesela adamlar yüz tane hesap alıyor, bunları ucuza alıyorlar. Ee, bunlar anlaşmalı sitelerle.
İşte siteler size, e, bu sitelerin sahibi işte diyorlar işte toptan alın, indirim yapalım. Bunlar da satıyor. Aynı e, böyle market sistemi gibi. Yani market derken bakkal sistemi gibi. Bakkalcı toptancıdan ucuza alıyor ve satıyor. Böyle bir şey. E, siz de alabilirsiniz. İşte üç gün, üç iş gün içerisinde teslim ediyorlar. Hafta içleri teslim ediyorlar. Şimdi e, iletişimleri, işte iletişim adresleri vesaire burada. Hop, gördüğünüz üzere. Bu arada buraya benim e, indirim kodum geliyor. Sonpro diyerek indirim yüzde beş indirim alabilirsiniz. Tabii tam ayarlamadık. Sitenin sahibiyle görüşüyorum. E, sitenin sahibi onu ayarlıyoruz. Yakında gelecek dedi. Geldiğinde de ben size haber edeceğim. Zaten e, her videonun başında bunu göreceksiniz. Her oyun videolarının başında, her videonun başında. Evet, e, siz de alırsınız daha iyi. Mesela kasalar, C S G O kasaları alabilirsiniz. Random A W P. Size kalmış bu arkadaşlar. Satın al diyerek güvenli satış sistemi var. Şimdi hemen satın al diyeceğim mesela. Bir adet satın al. Gördüğünüz gibi kendi şeyleri yine. T C kimlik, bunlar her şey. Steam U R L, Steam Trade linkinizi istiyor orada. Hop, mesela şurada oyunlar. Mesela alayım ben bunu on T L'lik hesabı. İletişim bilgileri. Muhammed. Mesela diyorum. Telefon numaranı salla. Orayı kapatacağım ben. Gözüktü telefon numaram. Hop. Ödeme diyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi istediğini işte giriyorsunuz. Zaten e, buradan güven, güvenli ödeme falan, Troy falan her şey oluyor. İninal'da oluyor. İninal bu zaten. Bütün kartlarla oluyor yani kısacası. Dediğim gibi siteye, e, siteye bence alım yapın yani. Güvenilir site. Diğer sitelere kanmayın. on beş liraya şu hesabı satanlar var. Kanmayın bunlar arkadaşlar. Şunu alın bakın, çok iyi bence. Çok kullanışlı olacak. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ee, bu videoya çok like beklemiyorum ama like gelsin, sevinirim. Yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zaman bitişi alalım biz ya. Aynen alalım hadi.
Now make it rain on 'em.